Bizden iyisi mezarda baba.
Bu nasıl bir yokluk?
Mustafa'nın yaşı.
Önümüzde adam var.
Bir kişi daha var abi.
Ahmet arkamda kal.
Evin içinde ne pusuyorsunuz am?
Lan adamı attım.
Adama niye saplıyorsun abi? Bitir adamı, bitir.
Ahmet bomba sana. Ahmet gel bu tarafa, bomba gelecek.
Merhaba.
Oğlum adama sapladım yanlışlıkla.
Adam şükür ediyor.
Adam görmedi lan.
<laughs>
Ne yapmayı?
Oynadım kanka.
Beyler B ile B kapıştı. Hanginizin B olduğunu ispatlayın.
Kayı beymiş.
Ben ispatladım.
Yapıyorsa Mustafa Mustafa be. Helal ki.
Herkes babasına dönsün.
Marked a location.
Oy. Çok ince. Çok ince vurdu.
Watch out!
Kaset miydi o? O çok
Daha onlar başkası vuruyor onlara ha.
Adam geldi. Lan.
Nereye geldi lan?
Ha yok pardon, yanlış ayak sesi.
Ya bizi niye durduruyorsun? Ne güzel yola çıktıydık.
Kanka önde aşırı baygın var.
Bizi de panik yaptırıyor.
Lan M4 varmış.
Zaten panik atak var bizde.
Dur.
Şeyle Mustafa ile Hazar'ın bokunu bizde de panik atak olmaya başladı. Şey, Mustafa demişim
Sahilde adam var.
Watch out!
şey Salih.
<laughs> Salih abi.
3x attım.
Abi çok güzel yerden gidiyorsunuz. Adama. Adam üstünüzden atlayabilir.
Bekliyoruz.
Ya sen ya ben hadi. Ya sen ya ben. Ya sen ya ben. Ya sen ben. Ha, ben sen. Nasıl düşmüyor ya? Yap. Of çok güzel bomba.
Lan ağzına sıçayım ya. Atladı geliyor.
Çok güzel bomba.
Kanka Ahmet'i kaldırıyorum.
Lan oğlum nasıl vurdu be beni?
Ahmet ortaya alıyorlar adamı.
Git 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 git.
Ya nasıl vurdu beni ya?
Çocuğu ya.
Adamlar ortaya aldı ya.
Nereye atlıyoruz? Mide mi?
Ahmet ortaya almaları bir şey değil de.
Oraya da gidebiliriz.
Hadi gidelim o zaman.
Daha onlar orada. Gidelim.
Son mesela.
KNT'si var şerefsiz Ahmet, gösterme.
Mesela.
Abi sağ sıkıntı ya. Ahmet ben bu sağ almam lazım.
Bakalım biz geliyoruz da geri dönecekmiş gibi <laughs> hissettim kendimi.
Sağ neresi?
Yo yo, gelin gelin, sıkıntı yok burada. Dönmezsiniz kanka.
Kanki
Ah bu bir tane
Marked a location.
şuraya iniyorum.
bomba.
Adam oynamak için de.
Ortada adamlar aldılar ortayı bu arada. Ahmet bomba yok işte, sıkıntı orada.
Oğlum ben ortaya indim amına
Amına koyacağım ama.
Marked a location.
koyayım. Nasıl oldu? Bir şeyler oldu ama.
Ahmet sağdaki nerede?
Help! Marked a location.
Lan nasıl düşüyorum ben bu piçe ya? Çıksana artık abi bunu.
Amına koyayım birileri uçuyor uçuyor bir şeyler yapıyorlar amına koyayım ya.
Ya bu nereden gördü beni? Bu kim ya? Senin ağzını sıçayım ya.
Kanka neredesin sen? Var mı yanında adam?
Şurada.
Watch out!
Üste çıkmışlar.
Watch out!
Şurada biri. İki kişi.
Seni görüyor yani ben gelemem
Ananı
Tam biri şurada.
değil mi?
satayım.
Gelemezsin kanka, gelme.
Gelemem de.
Görür. Yok yok, şurada biri.
Marked a location. Marked a location.
Biri burada. İki kişiler bekliyorlar.
Marked a location.
Çıkma sakın. Açığa çıkma.
Sezer sağlı sollu adamlar yatıyorlar kanka, dikkat et.
Aa geliyor biri, uçuyor. İndi aşağı.
Marked a location.
Şurada kanka. Tam burada bak, işaretini gösterdim.
Lan oğlum nasıl indin sana ya?
Hadi be.
Watch out!
Ahmet şey var mı? Balık var mı?
Marked a location.
Burada baygınım var.
Kanka orası 3 kişi.
Balık yok.
Şuraya bomba atarsanız.
Lan ben nasıl düşüyorum ben?
Oha.
Ben ne alaka ben?
Artık düş ya, düş. Ahmet süzül bana doğru. Bok süzülür amına. Sis de yok lan, bir sis olsaydı. Kanka ben sana geleceğim.
Dur sise gerek yok. Ben şuraya geçersem şey atarsın. Balık atarsın.
Yok balık yok.
Lan siktir lan. <clears throat> Kaldırmaya inseydin lan. Ahmet.
Öyle yapıyorum abi zaten.
Ya amına avuk yok. Escobar sen daha yeter daha kardeşim.
I'm recalling a teammate.
Bunu o şerefsizi.
Thanks.
Nereye atlıyoruz?
Oğlum bir kaldı bunlar ya.
Gidelim adama ya. Yürü Mustafa. Şuna yardım edelim.
Ben ne bokuyum abi?
Abi bir değil lan, farklı bir takım var.
Kafana göre takıl.
Siktir.
<laughs> Adamların ağzına.
Oğlum arkadan başka biri geldi ya. Farklı bir takım. Ha siktir git, bot muydun? Heh. Lan botmuş, Allah kahretmesin, adamları rushlıyordum tam ya.
Ulan beni de korkuttun ha. Benim bokuna karıştı ama.
Kanka adamlar baygındı ne güzel. Bot yüzünden var ya çekemedim adamları. Bomba yok, şuraya bir bomba olsa var ya.
Watch out!
Serdar abi.
Amına koyayım onu.
Piknik niye yapmadık biz?
İyi. Ne bileyim oğlum ben.
Mustafa abi geldi.
Nerede adamlar kanki?
Kanka biri sağ altta.
Watch out!
İkisi de şurada.
Tepedeler.
Watch out!
Bomba yok.
Ulan ananı. Ulan kafayı yersin ya.
Çık sola, çık sola, çık sola, çık. Ha oynuyor bana.
Geliyor bana geliyor.
Kayıt aldın değil mi Burak abi?
Yok dur.
Adamsın.
Tamam bunların üçü de gitti.
Nasıl yok?
<coughs> Otomatik sonradan aldırıyorum Ahmet.
Soldan bir ses aldım inşallah.
Kanka 2 biz, 2 onlar baygın, 4. Aa tamam bitmişler ya. Sadece bunlar var. Şerefsizler. Sabahtan beri uğraşıyorsunuz ya. Yazık değil mi bize? Sonunda avuku buldum.
Neyse. Ha. Aha.
Oğlum bunlara bir silah. Aa, siktir çatıdalar.
Adamı bize mi sıktı?
Şuradan da gelen.
Herhalde bize değil tabii.
Watch out!
Kanka 2 tane kit attım buraya.
Eh.
I got supplies.
Al, olmayan varsa gene atıyorum. 3 tane daha attım.
Eyvallah kanki.
I got supplies.
Sol var.
O kim lan?
I got supplies.
Sağda da vardı adamlar da.
8 bıraktım. Lazım olan varsa.
18.
Şuraya tepeye mi çıksak alana doğru?
Watch out!
Yanlış görmediysem şu mantarın kapısı kapandı.
Watch out! There's an ambush. Play it safe.
Ulan bir tanesi çok vurdum. Çatı bir baygın.
Çatıya uçacak mı?
Kaç kişi bilmiyoruz ki Ahmet. Sen sıkanlar var. Geçiyor adamlar geçiyor. Allah kahretmesin.
Marked a
Şuraya mı gidelim?
Arkadan geliyorlar.
location.
Oğlum nasıl düşmüyor lan bunlar?
Adam var orada kanka.
Adamlar sike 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 gelecek.
Lan Trakyalı. <laughs> Oğlum bu adamı ben ne yaptım? Mahvettim adamı ya. Ahmet çok yanlış oynadın Ahmet.
Help!
Lan adam varmış burada.
Kanka var dedim ya.
Vay anasını satayım. İki baygın var burada. İki baygın var.
Tamam.
Marked a location.
Burada bomba astı.
Çok iyi.
Burada.
Marked a location.
Hala adamlar yok. Hala adamlar yok.
Ahmet destek at bizimkilere.
Kaldırmaya oynuyor. Kaldırmaya oynuyor.
Marked a location.
Adam kaldırıyor. 3 kişi. Hemen sık, hemen sık. Sol çaprazdan gözüküyor. Süpersin. Süper. İşte bu kadar.
Harika.
Bir kişi daha olabilir ha. Ölmediler.
Atın abi. Balık varsa balık atın abi.
Aa gidiyor kaldırmaya gidiyor.
Watch out! Watch out!
Geliyor biri.
Marked a location.
Soldan geliyor biri.
Kaldırma yok ki.
Kaldırmaya gitti biri.
Uçuyor.
O adam tepeye çıkacak.
Watch out!
Şurada. Asiktir bunu ya.
Ya senin ya.
Ahmet adamı niye oynamıyor? Küfür etme oğlum, tamam sen.
Abi adamı tutuyordum ya.
Dedim ya bir kişi daha var bunlar ölmedi diye.
Abi tutuyordum. Her yerim.
Çıkıyor. Kanka canı sıfır. Oğlum bu Beylerbeyi nasıl silahını geri aldı?
Gel abi. Bu tarafa gel.
Kanka bu tarafa gelmen lazım. Aynen.
Abi kes şu önündeki kayaya geçersen çok iyi olur abi.
Şunlardan biraz loot yapmamız lazım Ahmet. Bomba bomba hiçbir şey yok.
Adamları göremedim ha.
Marked a location. Help!
Bak göremedik
Marked a
Na
şurada adam.
location.
siktir git. Yapmasana Burak abi.
Ne ara geçti oraya.
Neredesin?
Kaç kişi var daha amına?
Taplayamıyor mu?
Ahmet oradan birini baydım ben de.
Burak abi bu maç çok iyi maç ha. Ben sana söyleyeyim.
Burak için iyi de bizim için hiç iyi değil ama. <laughs>
Ahmet kaldırdı o adamını.
Bir tane leşim ya var ya yok. Arkan, Arkan Ahmet.
Duydum.